İşte bu benim şarkım. Ye ye başla şarkıya da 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 da. Hadi başlasana şarkıya, ne duruyorsun orada? Ne duruyorsun orada? Ne yapıyorsun orada? Ne duruyorsun orada? Hadi başlasana şarkıya. Hadi başlasana şarkıya. Şarkıya, hadi başlasana şarkıya. Ne duruyorsun orada? Da da. Ye ye başla şarkıya da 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 da. Başlasana şarkıya, ne duruyorsun orada? Ne duruyorsun orada? Ne yapıyorsun orada? Ne duruyorsun orada? Hadi başlasana şarkıya. Hadi başlasana şarkıya. Şarkıya. Hadi başlasana şarkıya. Ne duruyorsun orada? Da. Ne duruyorsun orada? Ye ye başla şarkıya. Da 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 da. Hadi başla bu şarkıya. Ne duruyorsun hala? Ne duruyorsun hala? Durma sana orada. Hadi çalsana şu şarkıyı. Şu şarkıyı. Şarkıyı. Sonunda çalmaya başladın şarkıyı. İyi çalıyorsun. Sen zaten doğuştan iyi çalıyormuşsun. Eğitmene gerek yokmuş. Sen zaten iyi çalıyormuşsun.
Kanalıma abone ol. Şarkıları daha iyi izle. Dinle, izle, her türlü videoları izle. Demirowich'in kanalına gel. Abone ol. Ne zaman video geleceğine bak. Sonra da like atarsın belki. Atmazsan canın sağ olsun. Abone olmayanlara aynı. Canı sağ olsun. Ve son. Arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, elli abonede devam. Ee, elli abonede yeni bir tane şarkı yapacağım. elli aboneye özel. Bye bye.